Kanka yakın bana.
Ha.
Geldi arkamdan o bot. Bot arkandan sıkıyorlar gene bak.
Hangi birine sıkacağımı şaşırdım.
Kitin yok mu?
Tek kaldım.
Benim adım Cafer. Dayak yemeyi severim.
Bota ölmeyeyim dedim kanka.
<laughs> Geçen ölmüştün ya.
<laughs> Birini lootlamam lazım.
Oğlum bak yanlış yere bakıyorum. Gene orada yok adam.
Oğlum loot yapmam lazım.
Küt diye gideceğim bak şimdi oradan sıkacaklar. Yok daha ne. Mermiyi fulle, otuz tane mermi var içinde onun.
Ne yapıyorsun lan? Manyak.
Evet direkt.
Ee, mermin yok mu? Anasını satayım. beş elli altı arar bulamam.
Her yer beş elli altı dolu, silah yok.
Aynen.
Kanka o harikaydı.
Ay arkadaş ya.
Kanka
Sağımız abi.
Marked a location. Marked a location.
önüm var benim. Önüm önüm önüm. Şu taraf. beş elli o taraf.
Marked a location. Help! Help!
Geliyorum geliyorum.
Bana gelmeniz lazım acil.
Ufuk sen Beşiktaş'ı bir tutsana Ufuk.
Benim leşimi çaldı pezevenk.
Kankam gidiyorum ona.
Ben, tamam ben gittim, sen şeye git.
Adamlara gidiyoruz onu.
Teşekkürler.
Evlerdeler değil mi? Aa bomba geldi lan. Değiyor elleme. Gördüm seni.
Soldan elliyor. Soldan elliyor.
Üç kişi geliyorlar Gökhan, hemen tutman lazım.
Tamam tamam. Beşiktaş'ı sen bizi koru.
Kalkan şu an. Girdiler, içeri girdiler Gökhan. Bir kişi daha var orada.
Sağdan gelmiş oğlum adam. Burada burada burada.
Hadi siktir git.
Ben aslında yok.
Ağacın orada da var biri. O çok yedi.
Bir baygın. Bir baygın hoca. Biri burada.
Marked a location.
O biri de kayanın arkasındalar abi. Kayanın arkasında.
O sağımızda var.
Enemies ahead.
Tamam, bir tanesi de burada, arkalıyorum ben onu.
Arkala bakayım.
Bitiririm büyük ihtimal.
Tamam, sana güveniyorum Hasan. Hadi bak.
Arkalıyorum.
<laughs> Arkala gitti.
Ee, ölmüş ya.
Araba geliyor.
Araba geldi.
Gelemem şu an.
Kayanın arkadakini e, bayılttım onu kayanın arkasındakini.
Tamam. Tamam. Oo, evin içindeki baygın. İki baygınlar var. Basalım mı?
Aa, tamam. Diğeri kayanın arkasına koştu, gidelim.
Tamam. Bunu basmam lazım.
Hayır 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 hayır. Burada da adamlar var.
Tamam.
Enemies ahead.
Eve girdi. Evde burada.
Marked a location.
Bitirmeyi oynuyor gene abi. Arkala. Aa, bitirdi de. Eline sağlık abi. Bitir bitir, onun takım arkadaşı bitirmeyi oynuyor abi sen.
Bitti. Burası bitti. İçeride mi?
Karşıdan kesiyorlar abi.
İçeride mi dışarıda mı?
Kapıdan kesiyorlar, kapıdan.
Kapıdan mı? Çatıdayım ben ha. Baydım kapıdan bakanı. Öbüründe baydım. Bas. İki kişi düştü.
Aa, orada biri de pencerenin orada abi.
Tamam. Bas bas bas. Sağlı sollu. Canı çok az. Bitiş. Finish. Hadi bakayım.
Elinize sağlık.
<laughs> Hasan sıra sende miydi? <laughs>
Marked an enemy's death crate.
Oy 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 oy. Tepedeler abi. Benim kafamdalar.
Bir baygın.
Bir daha baygın. Bir tane daha gitti.
Benim önümde.
Bir tanesi drop'un oradaki kayada. Drop'un oradaki kayada abi, biri sisli yerde. İki baygınları var ya. Da bizde iki baygın.
Benim bir can basmam lazım. Benim bir can basmam lazım. Ölmeyin, can basacağım. Nerede? Drop'ta mı?
Adam burada abi. Drop'la taşın arasında. Sana bakıyor.
Hayır, mermim
Yattı yere.
Bitti.
Abi. Tuzağa düştüm.
Bir kişi daha düşürdüm. Sen? Sen düşürdün mü birini?
Bir kişi bir biri de büyük bina evde.
Birini düşürdüm.
Tamam, bir kişi kaldı.
Benimkiyi bitirdiler.
Sola kaçtı gördün mü?
Abi evin orada iki kişi var. Abi
Konteynerin üstüne çıkacak. Tamam.
Sağdan geçiyor Gökhan, biri şu tarafa geliyor bak, konteyner tarafına geçiyor.
Aynen aynen.
Aha gördüm bak.
Gösterme.
Nasıl tarıyor görüyorsun değil mi? Üç kişiler abi.
Gelsinler la.
Bomba bomba çekti.
<laughs> Atla.
Kaç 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 kaç. Yemediler be. Yuk yukarı çıkıyorlar. Be beni bırakın kaçın. Ben direkt içeri atladım geri ya.
Biri bu üstte bak, üstte balkonda.
Arkalı.
Daha önce olduğumuz yerdeler.
Benim canım yok.
Geliyorlar abi sağlı sollu. Arkada var.
Hadi be, canım yoktu lan.
<laughs>
Gördüm. Sıkma sen Hasan, onlar bana bakacak.
Yediler baya.
Marked a location.
O biri de yedi. Da ben düşeceğim ya. Arben bana koşma şansın var mı?
Yok.
Buradalar ya. Burada koşuyor bir tanesi. Aa, arkadan.
Hangi arka?
Dürbün.
Abi bana gel.
Dürbünsüzlükten abi burada da var.
Abi bende bende bende. Ha bayıltmışsın bunu.
Aynen.
Beni
Şerefsiz bana bomba
Biri koşuyor.
kaldırabilecek misin?
Biri bana doğru koşuyor kayanın orada.
Al kaldır beni.
beni sağladı.
Enemies ahead.
Sağımda bir ya.
Keşke beni de kaldırsa biri. Arben bana koş, düşeceğim, koş.
Bak solluyor.
Yavrum can basamıyorum.
Dur dur dur.
Koş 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 koş.
Çok iyisin abi. Arkada biri koşuyor sanki.
Kübra keşke koşsanız bana.
Dur.
Yavrum ben baygınım şu an.
Tamam.
Tecavüz.
Sana niye tecavüz ettiler ki?
Ya.
Ne oldu?
Ne diyor?
One v four attı adam sizde. Lan A V M de cebimde kaldı, sırtımda sırtımda. Dürbün olsa birinizi yaşatmayacağım da holo var A V M'de. Dua edin.